Bakmam lazım abi.
Yanıyor.
Ne haber yakışıklı kız?
Esin abi, çalışıyoruz görüyorsun.
Nasılsın?
Durmak yok, yola devam. Verdim ya. on bir kilo verdim.
Buyurun gelin.
Diyet yapıyorum. Geziyoruz biz ya. Seçim gezisi. Arkadaşlarla beraber esnafı bir ziyaret edelim istedik. Başbakanımıza, adayımıza bir destek isteyelim. Heh. Görüşürüz bakalım. Allah'a emanet olun. İster buradan ne Kolay gelsin. Bilemiyorum yani nereden çıkacağımı. Tayyip Erdoğan. Abi merhaba. Merhaba. Destek bekliyoruz Tayyip Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı adayımıza destek istiyoruz. Allah'a emanet olun.
Destek herkesin o gönlünde saklı.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Abi ne var ne?
Seçim gezisindeyiz. Cumhurbaşkanı seçimi.
Biliyorum Metin Bey. Biliyorum Metin, Metin Bey.
Destek bekliyoruz.
Kesinlikle şüphesiz. Şüphesiz. Şüphesiz Metin abi, ne var ne yok? İyisin.
Sağ ol, hamdolsun. Sen de iyisin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Zonguldak'tan güçlü bir destek vermemiz lazım.
İnşallah.
Zonguldak için.
İnşallah. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Şüphesiz.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz hadi.
Sağ ol Metin Bey. Görüşürüz.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Teşekkürler.